Yeah.
Merhabalar Sektörel Yapı TV izleyicileri, ben Şeyma Abay. Bugün Trabzonspor için bir meşalede Sen Yak etkinliğindeyiz. Bugün bu özel günde sahne alacak olan Beyler grubunun solisti Enes Çiftçi ve gitaristi Eray Paslı ile birlikte olan özel röportajımızı sizler için yayınlayacağız. Evet sevgili izleyiciler, Beyler grubuyla beraberiz. Sayın Enes Çiftçi ile birlikteyiz.
Merhaba.
Öncelikle grubun solisti. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Enes Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz.
İyisiniz.
Teşekkür ederim. Çok kısa kendinizden bahseder misiniz lütfen?
Bahsedelim çok kısa. Merhaba, ben Enes Çiftçi. Beyler grubunun vokali, Karadeniz müziğinde aşığım. Bu kadar. Fazlasıyla kısa bence.
<laughs> Teşekkür ederiz. Müzik kariyerinize nasıl başladınız?
Ya müzik kariyerimin mimarı babaannem oldu benim. Belki çok geleneksel olacak ama oğlum çal sana, çal sana, çal bakayım, çal dinleyeyim derken buralara kadar geldi. Onlardan miras kaldı.
Peki ne tarz müzikle ilgileniyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Çocukken Cem Karaca, Barış Manço, Kazım Koyuncu bunlarla büyüdüm. Biraz daha pop rock yapıyordum açıkçası. Fakat her geçen gün insan tabii ki aidiyet hissine hayran kalıyor. Aidiyet hissiyle büyüyor. Bu aidiyet hissi de bizi Karadeniz'e bağladı. Ait olduğum yer burası dedirtti ve şarkılarını yaptırtıyor.
Peki Karadeniz müziğine yeni bir soluk mu geliyor diyoruz?
Ben şöyle, bunu sadece ben değil, çevremdeki arkadaşlarım, sizle daha öncesinde de konuştuk, sizde de o imajım uyanmıştır umarım. Ben çok daha güzel şeyler yapacağımıza, eski mükemmellerin yanına yeni güzel süslerin olacağına, farklı renklerin doğacağına çok inanıyorum.
Peki müzik hayatınızda en çok düet yapmak istediğiniz bir sanatçı var mı? İdolünüz, onunla düet yapayım isterim, benim için ölümsüzleşen bir sanatçı olduğunu düşündüğünüz kim var?
Var. Var. Cem Karaca'yla bir düet yapmak isterdim. Kazım abiyle bir düet yapmak isterdim. Barış Manço'yla da bir düet yapmak isterdim. Tabii onlar her şeyi yaparlar.
Karadeniz rock karışımı böyle.
Onlar çok eşsiz insanlar. Anadolu'nun dört bir yanını tabir edebilen, dört bir yanının şivesiyle konuşabilen mükemmel adamlar. Biz de onların arkasından gelecek ışıklar olacağız inşallah. Onları hem aratıp hem onların kıymetini anlatacak kadar inşallah tüm Türkiye'ye sesimizi duyuracağız.
Şu an günümüzde bulunan sanatçılardan, yaşayan efsanelerden diyelim. Kimle düet yapmak isterdiniz?
Yani şöyle, Resul Dindar, Resul abi Kazım Koyuncu'dan sonra dedi ki beni de dinleyin, bakın bende de bir ışık var.
Onu dinledik. Gençliğimizde, ergenliğimizde hatta ilk aşklarımız da onun şarkılarının dertleriyle oldu. Sağ olsun, var olsun, onunla da bir düet yapmak beni çok çok mutlu ederdi mesela.
Ben de kendisini çok beğeniyorum bu arada. Gerçekten Karadeniz müziğinin şu an popüler hayatta en güncel, en düzgün insanlardan bir tanesi.
Kesinlikle öyle.
Bu arada kişiliği, karakteri çok farklı.
İnsan olarak da harika.
Evet, kesinlikle. Peki müzik öncesinde yaptığınız başka bir iş var mıydı? Yani okul bitti, eğitim bitti, ondan sonrasında hemen müziğe mi geçtik? Yoksa arada başka bir işlerle meşgullüğünüz var mıydı, meşguliyetiniz?
Yani şimdi şöyle, biz her zaman bir şeyleri öğrenmeye çalıştık. Müzikten önce benim babam marangozdur. Marangozluk yaptım, garsonluk yaptım, bunun yanında satış danışmanlığı yaptım ama müzik sizi bir yerden diyor ki gel, bak buradayım, gel falan.
Çekiyor değil mi? Böyle.
Yani o çok farklı bir şey. Örnek veriyorum, o sevgili, o anne, o baba, o çok farklı bir şey. Sonra dedik ki ya evet bunda da olmuyor, bunda da olmuyor, ne yapsak? Müzik yapsak. Müziği bir yapmaya başladık. Sağ olsun o da bizi bırakmıyor.
Peki beraber çalışma fikri kimin fikriydi?
Onu kesinlikle bizi bir araya getiren kişi hayattı. Biz bilmeden aynı mahallelere taşındık. Bilmeden aynı anda askere gittik ve bilmeden aynı anda gruplarımız dağıldı ve aynı anda grup olduk.
Kader arkadaşlığı oldu yani. Süper. Peki müzik yaşantınızdaki hedefiniz nedir?
Ben metroya, otobüse bindiğimde yanımdaki kişi MP3 çalarında, işte herhangi bir listesinde, müzik listesinde Beyleri dinlesin. Ben onu göreyim, tebessüm edeyim, benim için yeterli.
Peki anlaşamadığınız durumlarda ortak yolu kim buluyordu?
Çok fazla oluyor.
Ya tabii.
Anlaşamadığımız fazla oluyor.
Mesela hangi konuda anlaşamıyorsunuz en çok?
Ben aceleciyimdir. Enes çok sakindir bence.
Ben biraz daha demleyelim
Evet, evet.
Öyle mi? Sen daha heyecanlı, daha hareketli görünüyorsun aslında, daha aktif görünüyorsun.
diyen tarafım. Değil mi? O biraz sahnede öyle.
Demek ki yanıltıyor insanları ön yargı.
Ben hep plan yapma düşüncesindeyim. Enes hep akışına bırakalım. Hani ben hep sıkarım Enes'i.
Planlı programlı çalışmayı seviyorsun.
Böyle yapalım, böyle yapalım, böyle. Ya onun da fikirleri oluyor ama Enes benim kadar sıkmıyor. Evet.
Gayet iyi. Peki albüm ya da single çalışmalarınız var mı?
<clears throat>
Ne zaman çıkacak?
Gayet tabii.
Nedir projeleriniz?
Şimdi şöyle, halihazırda çıkmış Beyler'in YouTube kanalında. Bu arada izlemenizi, beğenmenizi, abone olmanızı tavsiye ederim. Güzel şarkılar yapıyoruz. Var şarkılarımız. Karadeniz müziği yapıyoruz zaten. Takdir edersiniz ki. Şimdi bir şarkımız daha çıkıyor bu Ağustos ayında. İnşallah o da insanların ya Karadeniz müziğinde bunlar da oluyormuş diyebileceği bir şarkı daha yapacağız inşallah.
Evet sevgili izleyiciler, Eray Paslı ile beraberiz. Merhabalar Eray.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz öncelikle kanalımıza. Böyle rüzgar esiyor. O kadar doğal bir ortamdayız ki tam bir Karadeniz fırtınası esiyor bugün burada arkadaşlar.
Evet.
Evet, Eray Paslı kimdir?
Eray Pastı 26 yaşında. Müziğe tulumla başlamış. Sonradan gitara heves etmiş bir insandır. Şu anda Beyler grubunda gitar çalmaktadır. Severek de yapıyorum işimi. Kendimi müziğe adamış bir insanım. İnşallah daha ileri geleceğiz. Bakalım.
Peki müzik kariyerine nasıl başladın?
Müzik kariyerime telefonda bir uygulama vardı. Tulum uygulaması. Ben onunla başladım. Benim ilk enstrümanım tulumdur. Tulumla başladım. Karadeniz müziğini de severek...
Ben çok ısrar ettim çal çal diye gitarı.
Gitarı mı?
Aynen.
Harika, iyi yapmışsın bence, güzel isabet olmuş.
Evet, doğrudur. Tulumla başladım. Tulum bana yetmediğini fark ettim. 5 notası var tulumun. La, si, do, re, mi. Bu sadece bir makam çalabiliyorsunuz tulumla. Bana yetmedi. Ben açılmak istedim. Enes'in de zaten bana devamlı söylüyordu Enes. Gitar çal, gitar çal. Çaldık. Başladık. Müziğimi geliştirdim. Ben öyle düşünüyorum. Hiç değilse geliştirdiğimi düşünüyorum. Müziğe bu şekilde başlamış oldum. Tulumla başladım aslında.
Peki Karadeniz dışında başka müziklerle ilgileniyor musunuz?
Ben kendimi bildim bileli Gökhan Birben, Kazım Koyuncu, Birol Topaloğlu dinlemiş bir insanım. Yani başka müzik.
Peki senin örnek aldığın bir sanatçı var mı? Şu kişiyle düet yapmak isterdim, şu kişiyle çalışmak isterdim dediğin kişi kimler?
Örnek aldığım kişi Enes'in de olduğu gibi Kazım Koyuncu'dur. Kazım Koyuncu
Karadeniz müziğinin efsanesi. Allah rahmet etsin. Buradan rahmetle anıyoruz tekrardan.
kesinlikle, Allah rahmet etsin. Ya, müziğe başlama sebebimdir. Kazım abi keşke yaşasaydı. Gerçekten çok isterdim. Yani Kazım Koyuncu derdim. Düet olsun, tanışmak olsun. Her şey Kazım Koyuncu'dur benim için. Karadeniz müziğinin en tepesindeki adam Kazım Koyuncu'dur benim için.
Peki günümüzde yaşayan sanatçılarımızdan birbirinden kıymetli, değerli Karadeniz müzikleri yapan insanlar var ki onun dışında da rock'la Karadeniz'i birleştiren birçok sanatçı var. Sizler de daha iyi bilirsiniz. Bunlardan var mıydı bir tercih böyle? Keşke şu kişiyle de bir düet yapsam ya da bizimle birlikte çalışsa, bir renk katsa dediğiniz?
Beraber çalışmak istediğim kişi Volkan Konak olurdu ya benim. Volkan Konak olurdu.
Buradan sevgiler, saygılar Volkan Bey'e de.
Volkan Konak hem Anadolu türküleri hem Karadeniz türküleri, evet, üstattır yani benim için. Volkan Konak'la düet yapmak, tanışmak isterdim. Kendi tarzımızı yaratmaya çalışıyoruz aslında. Ben Karadeniz müziğiyle başladım. Enes rock müzikle başladı bu işe. Biz tamamen harmanladık aslında. İkimizin duygularını sözü yazarken, müziği yazarken evet biz harmanladık. İnsanlara sunmaya çalışıyoruz. Bir ufak kitlemiz var. İyi yerlere de ulaştığımızı düşünüyorum ben.
Her geçen günde büyütüyoruz aslında.
Bundan sonra binlere, milyonlara ulaşacaksınız diye ben umut ediyorum.
Kesinlikle. İnşallah.
Çünkü ikisi de gerçekten pırıl pırıl, birbirinden yetenekli gençler.
İnşallah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben az önce sahnede dinledim ama birazdan sizler de dinleyeceksiniz arkadaşlar. Eminim sizler de çok beğeneceksinizdir.
Evet. Ya hedefim de dediğim gibi 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl geçsin. Benim şarkılarım dinlensin, unutulmasın. Unutulmayalım istiyorum. Biz vefat ettikten sonra da bir iz bırakmak istiyorum bu dünyada.
En büyük miras zaten.
Kesinlikle, kesinlikle.
Daha büyüğü.
Kesinlikle.
İzimiz kalsın ya.
Peki bir soru daha sormak istiyorum.
Gitmesin.
Özel olarak yazdığınız bir parça, bir şarkı var mı?
Var. Sevdim diyeceğim. İlk göz ağrımızdır.
O zaman biz Eray Bey'den çok kısa bir kuple böyle kendi yazmış olduğunuz bir bestesi, sözü, size ait olan
Maşallah sevduğum benim söz kısmını okuyalım.
müsaadenizle.
Bak yüzüme yarım de bana, bir ömür baksam doyamam ki sana. Sen bir yana dünya bir yana, şükür olsun seni veren Allah'a diye böyle güzel bir şeyimiz var.
Harika. Süpersin.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim solistim.
Evet, Enes Çiftçi'den yani Beyler grubunun solistinden de çok kısa bir kuple sözü sizlere ait olan bir şarkı rica ediyorum.
Yani sahneden yeni çıktık, sesler kısık olabilir.
Canlı canlı dinleyeceksiniz arkadaşlar.
Kusura bakmayın ama. Hoş gelmişsin gönlüme, hayatımın anlamı, sana laf edenlere verdim ayarı. Devamı YouTube Beyler'de. <laughs>
<laughs> Süpersin, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Beyler grubunun menajeri Muhammed Bey ile beraberiz. Evet Muhammed Bey, merhabalar.
Merhaba.
Birbirinden güzel genç yeteneklerle buluşturdunuz bize. Öncelikle teşekkür ederiz kanalım adına.
Ben teşekkür ederim siz kırmayıp geldiğiniz için.
Peki. Çok mersi. Neler düşünüyorsunuz? Bize biraz bahseder misiniz? Yollarınız ne zaman kesişti?
Şöyle, ben Karadeniz müziğine aşık bir Yozgatlı olarak <laughs> Resul Dindar'ından Volkan Konak'ına, Kazım Koyuncusu'ndan, bunlar Karadeniz müziğini yaşatan insanlar. Ben dinlerken YouTube'da Sevduğum Diyeceğim parçası geldi bir anda listeme.
Hey gidey. <laughs>
<laughs> Ve ben parçalara böyle kendi imkanlarımla, telefonumla kayıt yaparım. Dolayısıyla Sevduğum Diyeceğim de çok güzel. Sözleri aşina, dilime de dolandı. Malum Enes'in de ve Eray'ın da sayesinde, kalbiyle dökmüş oldukları bir eserdi. Dolayısıyla bunu ben birkaç kez dinledikten sonra kayıt altına aldım ve Instagram gibi sosyal medya hesabımda paylaştıktan sonra Eray'dan bir mesaj aldım. Çok beğendiğini söyledi. Buluştuk. Bir kardeşlik, dostluk ve kader birliği yaptık. Biz inanıyoruz beyler olarak, beyler grubu olarak gönülden, yürekten Karadeniz müziği ve Türk müziğine yeni simalar, sahneye yeni şeyler katacağımıza inanıyorum.
Soluk kesin. Türk müziğine yeni ses, yeni nefes, yeni can geliyor arkadaşlar.
Evet sevgili izleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi unutmayınız lütfen. Hoşçakalın.
Yeah.